Ne oldu bana ya? Bu nasıl motor çarptı bana ya?
Ne oldu, başın mı döndü?
Yıldız Marin New Star 500. Üzerinde 60 beygir HİDEA motor var. Bunu kısa bir test yapacağız. 60 beygirliği motorun performansını görmek için. Şimdi 5 kişi bineceğiz. Nasıl bir performans sergileyecek? Öncelikle kasasını bir göstereyim. Hidea'nın gerçekten kasası çok yakışıklı. Yine arka tarafta 60 beygir yazısı, beyaz renk ve pervanesi de yine beyaz. Şık bir kasa yapmışlar. Kaputu gayet güzel. Tekne zaten full donanımlı. Ekstra bu teknede 45 litre temiz su tankı ve 45 litre yakıt tankı var. Konsolun dibinde buzdolabı var, titabı var, güneş enerjisi paneli var, çift akü var. Full donanımlı bir tekne. Haddinden fazla ağırlık mevcut zaten teknede. Bakalım 60 beygirlik HİDEA motor nasıl bir performans sergileyecek göreceğiz.
Bu arada unuttuğum bir şey var. Su tankımız 75 litre tamamen dolu.
75 mi? Ben 45 dedim ya az önce.
Özür dilerim, 75 diyor. 45 litre dolu.
Evet.
45 litre de yakıt tankımız dolu.
Yakıtımız dolu. Evet.
Zaten göstergeyi de görebilirsin.
Aynen, bakın burada %100 yazıyor ikisi de.
%100. Ağzına kadar doldurduk ki testini yapalım.
Aynen.
İçeride iki tane de akümüz var.
Akü var. Güneş enerjisi panelinden dolayı çift akü var.
Yani ağırlık şeyini de görsünler diye şey yaptım.
Şimdi burada kilometre olarak yazıyor. Ekranda hız göstergesi kilometre olarak görünüyor zaten. Şu an limanın içerisinde olduğumuz için gidemiyoruz. Ama denize de ciddi bir dalga var. Bu ciddi dalganın karşısında bu kadar ağırlıkla ne yapacak çok merak ediyorum. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Daha önce 60 beygir TOHATSU motor ile Yıldız Marin New Star 500. Tabi bu kadar donanım yok. Standart 25 litre yakıt deposu. Temiz su tankı yok, titap yok, buzdolabı yok, çift akü yok, güneş enerjisi paneli yok. Hiçbir şey yok. Sadece minder takımı, vardavela, tente, merdiven, 25 litre yakıt deposu ve 3 kişi. Biz TOHATSU motorla 50 kilometre kara hızını zorla görmüştük. 49-50 kilometre hızları yapıyordu 3 kişi. Şimdi 60 beygir HİDEA motorla 5 kişiyiz ve hepimiz de kiloluyuz.
Bir şey söyleyeceğim. Vahit, araya gireceğim.
Evet.
Şimdi 60 beygir, 50 beygir, 60 beygir Hidea'da GT şanzıman dediğimiz ağır hizmet şanzımanı var. Şu tekne dolu olduğu zaman da boş olduğu zaman da yaptığı hız 42 kilometre. Şu teknenin.
Bu tekneyle.
Evet. Dolu olduğu zaman da boş olduğu zaman da yaptığı hız 42 kilometre ama çok aşırı derecede tork var, güç var teknede.
Yani şimdi 42 kilometre hız, bu kadar adamla 42 kilometre hızı görürse, gerçi dalga var.
Bakalım ilk defa
Yapacağımızı sanamıyorum çünkü çok şiddetli bir dalga var. Birazdan açılınca göreceğiz.
bakacağız artık, deneyeceğiz. Limitleri zorlayacağız.
Yani bu haliyle ben 36-37 kilometre hızları görürse bile bence güzel bir hızlanma derim. Çünkü dediğim gibi 60 beygir Tohatsu motorla biz 3 kişi 49-50 kilometre hızı, bir de boş haliyle, yani bu kadar ağırlık olmadığı halde 49-50 kilometre hızı görmüştük. Şimdi buradaki amaç şu. Yani 60 beygir HİDEA motor, neden bunu test etmeye çalışıyoruz? Yani bendeki amaç şu, açık söyleyeyim. Hidea ile bir bağlantım yok. Tamer abiyle de bir bağlantım yok. Sadece Elazığ'dan tanışıyoruz birbirimizle. O kadar. Bu işten bir çıkarım yok. Amacım şu. Ben 40 beygirlik HİDEA motor aldım. Geriye kalan param ile romork yaptırdım. Bu yüzden aldım. Deneyeceğim, test edeceğim. Gerçekleri anlatacağım sizlere. Tabii belki çok ciddi problemlerle de karşılaşabilirim. Belki hiçbir problemle de karşılaşmayabilirim. Bunu zamanla göreceğiz. Tamam, gidelim abi.
Biraz uzak. Biraz da şöyle gidelim. Dalga çünkü çok aşırı derecede dalga.
Tamam. Çok ciddi bir dalga var. Hatta ben böyle burada durup şu kilometreye direkt odaklanacağım. Evet, dalga başladı. Açılmaya başladık. Dalga şiddetlendi. 32 kilometreyi gördü ama kamerayı tutamıyorum dalgadan. 33 kilometre, 34 kilometre, 36, 37. Benim için test bitmiş bilir. Ben göreceğimi gördüm. Kesinlikle test bitmiştir.
Ben şöyle bir dalgayı da çekeyim.
Yani bu fırtınada az önce çekemedim dalgayı. Bakın bu dalgada 5 kişiyiz teknede. Yani ortalama ağırlığımız 90 kilogram. Abi gel bu tarafa, ıslanacaksın yoksa. Abi gel bu tarafa.
Gel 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 arkaya gel, arkaya gel.
Çok şiddetli dalga var, gel bu tarafa.
Gel.
Tamam, sıkıntı yok, tamam, sıkıntı yok.
Evet. Yani görün <laughs> dalganın şiddetini tam gördünüz arkadaşlar. Gerçekten bakın 5 kişiyiz. Ortalama kilogramımız 90-95 kilo.
Sandım. Yumruk ayağı.
Ve bu üzerindeki ağırlıklarla 37 kilometre kara hızını gördü.
Yok, gerek yok.
Arkaya doğru.
<laughs> Daha bence yavaş git.
Yani bu denizde şu an kimse yok, görüyorsunuz. Denizde çıkılmaz zaten.
Yani dalga çok şiddetli. Az önce şiddetini gördünüz. Bakın 60 beygir motor. Yani şu an gaz vermiyor. Bence çok başarılı. Gerçekten biz 60 beygir Tohatsu'da bu kadar ağırlık olmamasına rağmen New Star 500'de 3 kişi ve 3.
Evet.
kişinin ağırlığı da 65 kilogram. Biz ikimiz 90 kilogramdık.
Şimdi benim sözünü kesiyorum Vahit.
Diğeri
86 kilo.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Gazı verdiğim zamanki torku görebildim mi?
Evet, direkt yapıştırınca kendini hissettiriyor.
Yani
Yani ben göreceğimi gördüm.
şu göstergeler de istersen dolabı açıp fullüğünü de gösterebilirsin.
Şimdi yakıt tankı dolu, temiz su tankı dolu. Yani dolu olmasa bile şu titabın ağırlığı, çift akünün olması, üstünde güneş paneli var.
Güneş paneli var üstte.
Yani buzdolabı var burada. En önemli etkenlerden biri, üzerinde bulunan 5 kişi, sadece Tamer abi zayıf.
Ben 110 kiloyum mesela.
110 kilo. Abi sen kaç kilo?
85.
85. Kürşat sen kaç kilosun?
82.
Ben de 100 kilograma yakınım.
Ben de 79 kiloyum, ben de eksik değilim yani.
Evet, Tamer abi en zayıf olanımız Tamer abi.
<laughs>
Düşünün yani. Ortalama kilogramımız 90 kilograma falan tekabül ediyor. 5 kişi bu ağırlıklarda gerçekten çok güzel bir performans sergiledi.
Şu mu?
Bence 60 beygir HİDEA testi başarılı geçti.
Deniz düzgün olmuş olsaydı şu an motor 23 saatte.
Şu an kaç saatte motor? Motor 3 saat boyunca hiçbir sıkıntı yaşatmamış. Yani şu an Tamer abi kendi teknesi diye değil veya kendisi bayi diye değil. 23 saat boyunca hiçbir sıkıntı yaşamamış. Şimdi ben şunu açık söyleyeyim. Daha başka HİDEA motor kullanan arkadaşlarla da iletişime geçtik. Sosyal medyada, YouTube'da. Evet, sorun yaşayanlar olmuş ama firma hemen anında ilgilenip gerekenleri yapmış.
Çok var abi, aşırı felaket.
Gerekenleri yapmış. Ya ben 40 beygir aldım, gideceğim, kullanacağım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Eğer 40 beygir de böyle güzel bir performans sergilerse Tamer abi, sana dua edeceğim bol bol.
Yani inşallah bir şey diyemeyeceğim. Yani ben sadece tork olayını sana göstermek istedim. Hani dediğim gibi üstündeki ağırlığımız arttırabiliriz.
Evet.
İki kişi daha koyabiliriz. Bu motorun boş halinden de yaptığı hız 42, 43, 42'yi ben hani 43'ü çok böyle biraz daha düzgün sularda gördüm.
Ya bu dalgada mümkün değil ama bence dalga olmasaydı görürdü.
Bu dalgada yapıyor. Yapıyor. 42 yine görüyorum. Ama tabii bu çarpma olayları gördüğün çok fazla dayanamıyor içeridekiler.
Evet işte. Aynen.
Yani anlatmak istediğim olay şu. 5 kişi üstündeyiz. Depolar full dolu. Kaç kilo ediyor? 45 45 90 kilo.
90 kilo.
Arkada 2 akü var.
100 kilo söyle en kötüsü arkadaşlar var.
Yani bu ağırlıkla gazı verdiğim zamanki torku hissettim mi? O bana lazım.
Ben hissettim, yaşayacağımı yaşadım.
Hissettinse o torku.
75 beygir TOHATSU motorla Elazığ'da testini yapmıştık.
Evet. Bir şey söylemiştim hatta sana, demiştim ki 75'ten arasında sen kendin kullanmadın gerçi. Deniz düzgün olmuş olsa da verecektim. Şu gazı açtığın zamanki tepkimeyle 75 arasındaki kıyaslamayı yapabilecektin.
Abi kullanmama gerek yok. Ben 75 beygiri orada kullandım. 3 kişi denedim. Zaten onun videosunu YouTube'a yüklemiştim. Ben 75 beygirlik motorda bu performansı görmedim. Açık konuşayım. 75 beygirlik TOHATSU motorda bu performansı görmedim. Bakın benim Tohatsu'yla karşı bir garezim yok, bir sıkıntım yok.
Bütün motorlarım Tohatsu'ydu. Hepsinden de memnun kaldım. Hiçbir problem yaşamadım.
Yani şu an bizim aslına bakarsan çok özür dilerim, araya giriyorum. Bizim şu an aramızdaki diyalog farklı bir şeyden kaynaklanıyor. Hani biz seninle birazcık hani nasıl diyeyim sana inatlaşmış gibi olduk ya. Sen dedin ki yok abi ya öyle bir performans sağlayamaz.
Evet. İnanmadım.
İnanmadın. Sırf bunun için tekneyi indirdik suya.
Aynen öyle.
Yani sana bunu tattırmak için, göstermek için indirdim ben.
Yani ben 40 beygirlik motoru gelip Mersin'de bağlatmamın en büyük etkenlerinden biri de bu tekneyi suya indirmek.
Yoksa bizim hani
Çünkü inanmıyordum. Açık söyleyeyim. Telefonda da hatta bunu kendisine de Tamer abiye de belli ettim. Yani 60 beygirle abi nasıl gidiyor? Tohatsu'da gitmedi. Denedik burada, kullandık. Gerçekten de gidiyormuş. Göreceğimizi gördük. Hava kararmadan Elazığ'ın yoluna düşmemiz lazım bizim. Bizi kıyıya yanaştır abi, yeter.
şurada karetta da çıkartıyor çıkartıyor duruyor kafaya ama bir türlü size görüntü vermedi.
Kaçıyor. Tekneyle yanaşınca hemen kaçıyor.
Şöyle şöyle.
Ne oldu bana ya? O nasıl motor çarptı bana ya?
Ne oldu, başın mı döndü?
Abi dalgayı görmedin mi?
Sen düz havada çıkardın abi bunu.
Adam sırılsıklam oldu. Ay abi çok ıslandın mı?
Bayağı ıslandım.
Neyse tekneyi yükleyelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Burada da teknelere çıkarmışlar, bakımları yapılıyor. Yaza hazırlık için. Güzel bir limanmış. Nasip olursa yazın tekrardan buraya geleceğim inşallah. Şimdi solumda 40 beygir HİDEA, sağımda 60 beygir HİDEA. İşin gerçeğini söylemek gerekirse bu 60 beygir Hidea'nın performansı için ta Elazığ'dan buraya geldik. 40 beygirlik motorun montajını yaptık. Teknemizi aldık. Yola çıkacağız şimdi. Elazığ'a gideceğiz. Ama bu 60 beygirlik Hidea'nın öyle bir anlattı ki bana performansını. İnanmıyordum işin gerçeğini söylemek gerekirse. Geldik, gözümüzle gördük. Dalgalı havada test ettik. Dalgalı havada 5 kişi, videoda zaten göreceksiniz, 37 kilometre kara hızına kadar çıktı. Ve bu kadar donanımlı bir tekne, bu kadar ağır bir tekne, 37 kilometre hız bence çok güzel bir hız. Yani burada Hidea'ya karşı olan ön yargılarım 60 beygir sayesinde gitti. Ama 40 beygiri deneyeceğiz. 40 beygiri kullanacağız. Onda göreceğiz. Başımıza neler gelecek.
Mutlu mu olacağız? Memnun mu kalacağız? 60 beygirdeki gibi bizi heyecanlandıracak mı? Yoksa bizi üzecek mi? Onu ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. 60 beygirlik motoru kısa ve öz bir inceleme videosu oldu. 23 saatte şu an herhangi bir sıkıntı yaşatmamış sahibine. Bakalım 40 beygirlik de bizi üzecek mi, üzmeyecek mi göreceğiz. Böyle videoların devamı için beğeni, yorum, takip lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.